Otur bakalım şöyle.
Teşekkürler.
Söyle bakalım. Ne kadar zamanda çözersin bu şifreyi?
Yani yarım saat, kırk beş dakika, eh bilemedim bir saat.
O kadar vaktimiz yok. Sana on dakika veriyorum. Ya çözersin ya patlarsın.
Ya bombayı falan hiç karıştırmasak? Ya şeytan patlatır Allah muhafaza. Ben korkarım biliyor musun?
Korkacak kadar vaktin yok. Merak etme. Hemen başlasan iyi edersin.
Tamam.
Süren başladı. Nasıl gidiyor?
İyi iyi, bitmek üzere. Ya bu yanlışlıkla erken patlamaz değil mi?
Onun patlaması tamamen senin performansına bağlı. Sen çözemeyeceksin sanırım bu şifreyi.
Yok yok olacak. Olacak, olacak.
Biz yavaş yavaş çıksak iyi olacak. O kadar gürültü kulaklarımızı zedeler yoksa.
Gitmeyin, durun. Gitmeyin. Ya hallediyorum. Çözersem kim durduracak peki?
Sen o kısmını düşünme, biz hallederiz.
Ya gitmeyin. Gitmeyin. Ah!
Herifler de gitti. Patlar ki bu. Bir, bir de rol yapıyoruz çözüyormuş gibi. Hayır ben şeye uyuz oluyorum. Neye uyuz oluyorum? Patlayacak şimdi bu. Parça pinçik olacak. Ee, nasıl gasp edecekler? Heh, gerçi abdestimiz var çok şükür. Oradan yırtar mıyız acaba? Herhalde yırtarız. Biz de affediverir bakarsın bu kadarcık şeyle. Allah'ım, Allah'ım sen affedersin. Ya Rabbim, affeyle ya Rabbim.
Akif bu.
Affeyle, affeyle Allah'ım.
Buldum seni.
Ya Ayşegül de üzülecek. Şöyle bir gözlerin içine baksaydım hiç fena olmazdı be.
Akif! Hayır! Akif! Ne olur Allah'ım. Ne olur. Akif! Akif! Allah'ım! Bana onun ölüsünü gösterme. Gösterme Allah'ım. Ne oluyor ya?
Bravo. Bravo.
Aga bu nedir ya? Aga bu nedir? Dalga mı geçiyorsunuz insanla?
Küçük bir önlemdi sadece. Bombanın saati üstündeydi ama patlayıcı şuradaydı.
Ya iyi de niye yaptın ki şimdi bunu? Ah. Ah.
Küçük bir önlem. Seni takibe alıp kurtarmaya gelecek var mı onu öğrenmek istedim.
Çok korktum vallahi. Çok korktum. Bak kimse yok. Gördüğün gibi kimse gelmedi.
Ölmemiş. Çok şükür Allah'ım. Ölmemiş.
Evet, o zaman işimize kaldığımız yerden devam edebiliriz.
Oh.
Hadi.
Heh, açıldı, çalışıyor.
Şebnem, buraya hemen ekip gönder. Akif'i çıkarma.